Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sil Baştan'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet, en son bildiğiniz gibi, daha doğrusu benim bilmediğim sizin bildiğiniz gibi arkadaşlar, ben vallahi unuttum ne yaptığımızı. Her bölüm olduğu gibi, çünkü araları baya açık bildiğiniz gibi, yani sık sık çekmiyorum bu seriden. Bundan dolayı ne yaptığımı unutuyorum, kusura bakmayın. Sanırım bir tane altın deposunu basmış mıydık? İnan hatırlayamıyorum. Şunu basmıştık sanırım, aynen büyücü kulesini basmıştık. Başka şunu sanırım 3. seviyeye getirmiştik. Diğer inşaatçımızla da ne yapmıştık onu hatırlayamadım arkadaşlar. Her neyse, bu bölümde ne yapacağımıza bakalım. Onun öncesinde şunları da bir toplayayım ben bir yandan. Yine gördüğünüz gibi bir sürü birikti. Hiçbirini kaldırmadım ben özellikle bölümde kaldırmak için. Laboratuvardan ben arkadaşlar şifa büyüsü, bu arada hatırladım arkadaşlar. Sanırım bu büyü fabrikasını basmıştık ve şu anda gördüğünüz gibi büyü fabrikamızdan bu şifa büyümüz açılmış arkadaşlar. Ve bunu da bugün dilerseniz ikinci seviyeye basalım. Balon da var ancak çok önemli değil balon. Şu anlık şifa büyüsünü aslında direkt basabiliriz. 300.000 iksir istiyormuş. İyileştirmesi de arkadaşlar 600'den 800'e çıkıyor. Gayet güzel. Dilerseniz hemen bunu basarak başlayalım bölüme. Bu şekilde de şu anda elimizde 744.000 iksir kaldı. Şunları da hemen ben bir yandan topluyorum. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar 559 taşımız oldu bu topladıklarımızla birlikte. Ve belki bu bölümde 4. inşaatçıyı alabiliriz. Eğer 1250 kupaya ulaşabilirsem bilemiyorum. Saldırıma bağlı. Pek fazla da uzun bir bölüm yapabileceğimi düşünmüyorum. Zaten şu anda geç bir saat. Belki ganimet güzel çıkarsa tekrardan saldırabiliriz bilemiyorum. Şunları da topladıktan sonra başka ne basabiliriz bu bölümde? Bir tane havan aslında 4. seviye yapabiliriz bu bölümde arkadaşlar. Gayet güzel olur bu bizim için. Yavaş yavaş onu da bitirmiş oluruz. Eğer paramız kalırsa bilmiyorum, sanmıyorum kalacağını, ancak bir tane de büyücü kulesi basabiliriz. Her neyse onu daha sonra kararlaştırırız arkadaşlar. Dilerseniz benim yaptığım saldırılar vardı. Onları izlemeye geçelim arkadaşlar. Hemen ilk saldırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada fena olmayan, hatta güzel olan bir ganimet vardı. Ancak bakalım ne kadarını alabilmişiz. Çünkü gördüğünüz gibi dağınık ve bir köy binası 7 idi. Bundan dolayı pek fazla iyi geçtiğini söyleyemeyeceğim. Ancak elimden geldiğince güzel saldırmaya çalıştım. Klan savaşı vardı arkadaşlar klanda. Bunun için bir ordu basmıştım. Ancak klan savaşımı yapamayınca ben de bu şekilde normal saldırıda kullanmak istedim. Devli bir orduydu. Çok da bir işlevli olduğunu düşünmüyorum ben. Özellikle bu seviyelerdeki devlerin şifa büyülerini de bu şekilde test etmiş oldum. Gayet de işe yarıyormuş. Özellikle bu seviyelerde dahi yani devleri gerçekten iyileştiriyor bu iyileştirme büyüsü.
Bu şekilde de bu köyden 95.000 altın, 34.000 iksir aldık. Ancak 25 kupa kaybettik arkadaşlar. Kupa kaybetmemiz kötü oldu. Belki bu kupayı kaybetmeseydik şu anda 4. inşaatçıyı almıştık. Her neyse, dilerseniz hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da ikinci ve son saldırım. Çok fazla saldırı tekrarım yok. Hemen iki tane saldırı yapmıştım ben. Bunları göstereceğim ve canlı saldırımıza geçeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi çok çok güzel bir ganimet var. Ve ben de bunu değerlendirdim. Özellikle buradaki havanın yükseltmede olması benim işime çok yaradı arkadaşlar. Buradaki havanı iki yıldırımla yıktım ve rahat bir şekilde buradaki ganimetini alacağım. Şimdi siz de göreceksiniz. %50 almak için de üstteki birimlere birer tane okçu bıraktım. Ve gayet güzel bir şekilde saldırmaya başladık. Geniş bir şekilde barbarlarımı, okçularımı yolladım arkadaşlar. Ayrıca buradaki topu da almaya çalıştım ki bize daha sonrasında sıkıntı yaşatmasın. Biraz uğraştırsa da başardık, aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi merkezde bizim birimlerimize toplu hasar verebilecek bir şey yoktu. Ta ki bu büyücü kulesine kadar. Bundan dolayı rahat ilerlediğimizi düşünüyorum ben. Kara iksirini de aldık ancak kara iksir depomuz olmadığı için boşa gitti onlar. Çok da önemli değil. Aynen gördüğünüz gibi köyde neredeyse hiç ganimet bırakmadık. Ve bu şekilde de bu köyden ayrılacağız arkadaşlar. Hemen 2x alayım. Biraz da beklettim dedim, belki ikinci yıldızı vesaire alabiliriz ancak alamıyoruz tabii ki. Buradaki okçuların gördüğünüz gibi dışarıya doğru ilerlediler. Orada birkaç tane de birim aldılar ancak havanın görmesiyle birlikte ölecekler arkadaşlar. Bu şekilde de hemen bakalım ne kadar toplamda ganimet almışız. 184.000 altın, 221.000 iksir almışız arkadaşlar. Ve ilk kara iksirimizi aldık sanırım, tam hatırlayamıyorum. 130'da kara iksir almışız. Altta kupa kazanmışız tek yıldızla. Hemen köyümüze dönelim. Birkaç tane de saldırı tekrar göstermek istiyorum. Ben direkt şuradan göstereceğim. Direkt geçmeyeceğim arkadaşlar. Sebebi ise biraz kazandığım savunmalar da bakın. Oldukça fazla savunma kazanmaya başladık gördüğünüz gibi. Daha çok savunmadan kupa kazandım. 5 saat önce bir tane saldırı yapılmış, %36'da kalınmış vesaire. Bu şekilde saldırılar da geliyor. Burada rakibin bir %100'lük saldırısı var. Bunu izleyelim. Bir köy binası 7 sanırım arkadaşlar. Kralı vesaire var. Bayağı da yüksek bir dev miktarıyla saldırmış. Bir zahmet alsın bu köyden de bu orduyla arkadaşlar. Tek sıkıntısı bence barbar okçu vesaire almamış. Yani temizlik yapabilecek birim yok. Tamam, belki toplayıcılar vesaire alabilecek. Ancak diğer birimleri alacak askeri yokmuş arkadaşlar, temizlik yapabilecek. Ancak demek ki problem yaşamamış. Tabii ki barbar kralın büyük etkisi var. Orada devlerin canı epeyce azalmıştı. Hemen orada bir şifa büyüsü de kullandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne zaman bırakacak bunları anlamadım. Demek ki bütün savunmalar yıkıldıktan sonra bırakacak. Gerçekten akıllıca bir saldırı yapmış arkadaş. Kendisini tebrik etmekten başka bir çaremiz yok. Hala devlerin çoğu hayatta ve yukarıdan barbar kralını da bıraktı. Ayrıca sanırım şu taraftan da goblinlerini yollayacaktır. Hala yollamadı gördüğünüz gibi.
4x almak istiyorum ve aynen gördüğünüz gibi yukarıdan bırakıyor goblinlerini ve goblinler sadece temizlik yapacak. Gerçekten ezici bir saldırı olmuş diyebilirim. Son olarak topu da yıkacaklar derken Barbar Kral yıktı. O da olur. Aynen gördüğünüz gibi buradan %100 almış ve çok çok güzel bir ganimet almış. 164.000 altın, 158.000 iksir ve 19'a kupamızı götürmüş %100 ile. Evet, bu şekilde bu tekrarlarımızı geçmiş olalım arkadaşlar. Bir tane can saldırı yapacağız yine. Bakayım başka çal çırpı, şunları da kaldıralım. Şurada da bir tane varmış tam köşede, şunu da alalım. Diğerlerini de sonra kaldırırız. Hemen saldırı aramaya başlayalım. İnşallah güzel bir ganimet buluruz. Dediğim gibi geç vakit ganimet çıkacağını düşünüyorum ben. En azından 100-150 binlik bir şey çıkarsa güzel olabilir derken burada 100 binlik çıktı ancak daha güzel bir köy bulabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah pişman olmayız bundan. Hemen bakalım yine birkaç köy birlikte, daha sonrasında ben devam ederim arkadaşlar bulamazsak eğer. Bu arada bundan da bahsedeyim arkadaşlar. Pek fazla bu seriden sık gelmiyor bildiğiniz gibi. Bunun sebebi ise biraz farklı videolar yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Böyle daha çok serilerden ziyade böyle tek bir bölümlük ancak dikkat çekecek, seveceğiniz bölümler yapmaya çalışıyorum. Bundan sonra yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Özellikle sevdiğiniz beğenileriniz de bunu bana gösterdiğiniz serileri daha sık şekilde çekmeye çalışıyorum. Eğer bu serinin de devamının gelmesini istiyorsanız zaten beğenen kişiler videoyu beğenip yorumlarını atacaklardır. Sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Sizden destekleri her şeyden daha önemli. Burada da yine güzel bir ganimet var ancak yarısı içeride. Hemen 2-3 köye daha beraber bakalım. Daha sonrasında ben tek başıma aramaya devam ederim arkadaşlar. Ve bu sil baştan serisinde pek fazla uzun bölümler çekemiyorum arkadaşlar. Bunun sebebi ise zaten söylediğim gibi pek fazla saldırı yapamıyorum. Pek fazla vakit ayıramıyorum. Çok fazla hesabım var bildiğiniz gibi. Ve vaktim yok arkadaşlar okuldan vesaire. Daha fazla uzatmayalım. Köyde bulamadım. Hemen ben bir köy bulup tekrardan geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada güzel bir ganimet var. Özellikle altın yönünden. Bu köye saldırmak istiyorum ben. Pek fazla ganimet bulamadım arkadaşlar. Fazla da arama yapmak istemedim ben. O ilk başta bir tane köy geçmiştik. Onun konusunda pişman oldum diyebilirim. Keşke ona saldırsaydık. Evet, hemen dilerseniz buradan köy binası da dışarıdaymış. Şuraya hemen okçularımı yollayayım derken tahmin ettiğim şey çıktı. Tesla orada. Oh, çok güzel oldu. Hemen şu Tesla'ları alalım arkadaşlar. Ya şunu niye yapıyorsunuz? Yıl olmuş 2016. Hala şu olayı yapıyorlar arkadaşlar. Gerçekten yani nefret ettim. Özellikle önceden kupa kastığım zamanlarda bu ta güncelleme gelmeden önce yani köy binasını dışarıya koyuyor, Tesla koyuyor arkasına. Yani niye yaparsın bunu arkadaş? Yani ya dışarıya koy ya koyma, ya içeriye koy, adam alamazsın. Yani böyle bir şey yapmanın manası bence yok arkadaşlar. Yapmayın, gerçekten sinir bozucu bir olay. Her neyse hemen saldırımızı yapalım. Hemen genç bir şekilde şuradan barbar okçularımı yolluyorum gördüğünüz gibi.
Aynen. Bakalım ne kadar ganimet alacağız. Bu arada az önce enteresan bir ses çıktı. Aynen diyeceğime böyle enteresan bir ses çıktı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen bakalım. Aynen yukarıdan da aldık. Neredeyse hemen hemen tüm ganimetini alacağız. Bari %50 de alsaydık ya. Allah Allah. %50'yi de alamadık. Tüh. Şunu görürler mi? Görürler. %50 almak istiyorum. Kupada kazanamadık. Doğru düzgün. Dedim en azından belki şey yaparız. 1250 kupaya çıkarız da çıkamadık. Her bölüm erteleniyor gibi oluyor arkadaşlar. Çıkamıyoruz bir türlü. Yıldırımı kullandım ve ya arkadaş. <laughs> Arkadaşlar bu kadar şanssızlık olamaz. Elim çarptı savaş bitir diyeceğime. Neyse çok da önemli değil. 123.000 altın, 45.000 iksir, 12'de kupa kazandık. Hemen köyümüze dönelim. Valla fail'ların günü oldu yine. Kendi adıma söyleyeyim arkadaşlar. Bazen bölümlerde böyle fail'ler yaşayabiliyoruz bildiğiniz gibi. Elim çarptı orada yanlışlıkla. Her neyse şu anda 587 oldu. Bakın bunlardan sonra ne kadar olacak? Kaldı arkadaşlar. Dördüncü inşaatçı için bildiğiniz gibi 1000 taş gerekiyor. Ve görevimiz de 1250 kupaya çıkmak. Şu anda kaç kupadayız hemen bakacağım onu da. 1239 kupadayız. Ve gördüğünüz gibi aynen çok az kupamız kaldı. 11 kupamız kaldı ancak bu bölümde çıkamayacağım arkadaşlar. Maalesef dediğim gibi pek fazla vaktim olmuyor ve bundan dolayı şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Özellikle yaz tatilinde çok güzel planlarım var. İnşallah bakalım her şey güzel olursa günde 2 video vesaire atmak da istiyorum. Bakalım arkadaşlar, dediğim gibi hayırlısı olsun. Sizler için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Özellikle bu okul vakitlerinde vesaire anca elimden bu kadar geliyor. İlginiz için teşekkür ederim hepinize tek tek. Umarım memnun kalıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ne basalım? Dediğim gibi bir tane havan basmak istiyorum ben ancak önceliğim büyücü kulesi arkadaşlar. Bu yüksek maliyetli birimleri hemen önden bitirmek istiyorum ben. O yüzden 720.000 altında buna verelim. Ve saniye başına hasarı 13'ten 16'ya çıkıyor. 2 günlükte bir süresi varmış, hemen bununla basıyorum. Ne kadar altınımız kaldı? Tam 401.000 kaldı arkadaşlar. Diğer havanımızı da basabiliyoruz. Bu şekilde 2 günlük bunda zamanı varmış, süresi varmış. Bunu da hemen bastım. Ve bir tane de iksirle yükseltme yapacağız. Bu bölümde ne yapabiliriz bakalım. Şu iki tane kışlan benim 6 idi ancak şu 5. seviyeydi gördüğünüz gibi. Hatta aynen bu 5. seviyemiş. Yanlışlıkla bunu işaretledim <laughs> arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi. Hemen bunu kaldırıyorum içindeki askerleri ve 80.000 iksiri de buna veriyorum. Son kışlamızda bitirdik 5. seviye olarak. Bu şekilde de bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu seriden gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir düşünceniz varsa da yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşçakalın.